KUŞADASI'NDA Aydın Büyükşehir Belediyesi tarafından kamulaştırılan ve yapılan halk oylaması neticesinde sosyal donatı alanı olmasına karar verilen 10 dönümlük Tariş arazisi için düğmeye basıldı. Kuşadası sahilinin en merkezi noktasında yer alan ve uzun yıllardır atıl bir konumda olan arazi üzerinde yaşama geçirilecek projede yer üstünde tescilli binaların korunacağı yeşil alanlar, kent meydanı ve kültür merkezi, yer altındaysa otopark yer alacak. %80'i yeşil alan olarak tasarlanan ve Kültür Varlıkları Koruma Kurulu tarafından da onaylanan projenin tamamlanmasıyla Kuşadası, modern, estetik ve doğa dostu bir çekim merkezine daha kavuşacak. Projenin Kuşadası için çok büyük bir önem taşıdığını belirten Başkan Ömer Günel, otopark sorunu bütünüyle ortadan kalkacak. Kentimiz yeşil alanları, sosyal tesisleri ve kent meydanıyla yepyeni bir yaşam merkezine sahip olacak ifadelerini kullandı.